Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sizlere akşam için hazırlığa başladığım güzel bir sunumla geleceğim. Enfes patlıcanlı, patatesli, domatesli ve bol sarımsaklı, köfteli, maydanozlu, kıymalı güzel bir yemekle geleceğim. Kebap tadında enfes bir lezzet olacak. Ortalama kullandığım malzemeleri hemen söylüyorum. beş adet patlıcan orta boy, üç adet patates, üç adet domates, bir soğan, altı diş sarımsak, maydanoz, yarım demet maydanoz, şöyle köftelik yoğurdum, iç harcım, sıvı yağ olacak. Ayrıca bu yemeği yaparken bu patlıcanları yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Dilim şeklinde kalın olacak. Közde pişireceğim mangalda. Közlenmiş patlıcanların arasına patlıcan kıyma, patlıcan kıyma şeklinde bir düzenleme yapıp patates ve domateslerle de süsleyeceğim. Enfes bir lezzet, izlemeye değecek. Abone olup bu yeni tadı siz de keşfedebilirsiniz. Hemen başlıyorum patlıcanlarımı doğramaktan. Şimdi bu patlıcanlarımın uçlarını aldım. Dilim dilim doğrayıp elektrikli mangala koyacağım. Doğradığımız patlıcanları hemen böyle tuzlayıp ovalıyorum. Mangala koyacağım. Evet, patlıcanlarımı böyle doğradım, tuzladım. Tuza buladıktan sonra böyle elektrikli mangala aldım. Hem yağ çekmiyor hem de ocakta közleyip de hem ocağınızı kirletecek bir sonuç yok. Güzel, sağlıklı, lezzetli bir yemek olacak. Köz kokusuyla enfes bir yemek. Evet, malzemelerimizi doğradım. Patatesler, domatesler, maydanoz, soğan, sarımsak, köftelik içimiz. Bir de patlıcanlarımızın son haline bakalım. Elektrik mangaldaki patlıcanlarımız közleniyor. Bir beş dakikası var. Arkasını çevireceğim. üç dakika daha öyle bekleyecek. Birazdan şahane bir görüntüyle geleceğim. Ben de o sırada salçamı hazırlayayım. Patlıcanlarımız pişti. Birazdan yemeğimizin son halini göreceksiniz. Sebzelerimiz de hazır. Salçamı hazırladım, sosumu. Şahane közlenmiş patlıcanda köfteli tepsi yemeğimiz hazırlanıyor. Birazdan görüşmek üzere. Bu arada köftelerim dolapta dinlenmeye bıraktım. Siz de bu lezzetli, şahane yemeği yapabilirsiniz. Hoşça kalın, afiyet olsun.